Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte Secret Neighbor oyunun sonunda bir değişik oyun geldi. Yani değişik bir tane video geldi sonunda. Bugün hile açtık. Size hilemizi tanıtacağım. Arkadaşlar G'ye basıp uçuyoruz. Ama ben düştüm. Hüseyin nereye gidiyorsun lan beni kaldırmadan? Oğlum Hüseyin ölüyorum. Çıkın. Çıkın ya. Ben size animeni de bekliyorum. Arkadaşlar çıktık vallahi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bunu da sınırsız yaptık. Kasapta da sınırsız kanca. Biri biri dondu, küçük küçük dondu. Elik dalı, küçük küçük dondu. 3, 2, 1. 3. 3. 3. 3. 3. 3. 3. 3. 2. 1. Lan ben bir dedim, siz başlamadınız ki, girmediniz. Oğlum oyun başladı, oyun oyun. Ben hemen bodrum katından geçsem mi? Vallahi ben bir oldum. Vallahi ben bir oldum abi. Vallahi ben bir oldum abi. Abi vallahi ben bir oldum. Beni bekleyin. Vallahi ben bundan sonra teker teker hepsini öldürürüm. Bunlarda kemik kalmaz bile, bir şey kalmaz. Ellere yorurum.
Help!
Ben oldum valla.
Run! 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 Good day to you.
Neighbor!
Oğlum kaç kişi bitirdim lan? Oğlum 1, 2, 3, 3 kişi öldürmüştük. 2 kişi. Bir kişi kaldı. Oğlum hileyle çabuk bitiyormuş lan. Arkadaşlar bir son olduğum iyi oldu he. Arkadaşlar buradan bir run basarım. Şuradan bir içeri geçelim.
Run! Run!
Ay!
Help! Help!
Adamın kafası gözükmüyor, kancaya attım. Çitin içinden yakaladım. Vallahi benim şey bitti ki. 2 saat biz şimdi sizi bekleyeceğiz. Böyle bir saçmalık mı? Herkes bitti ama koyayım. He. Yok kimi fotoğraf at. <laughs> ESC'ye bas bir fotoğraf at bakayım kimler var. Arkadaşlar video bu kadar galiba.